Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir kodla da karşınızdayım. İsterseniz hemen kodumuzu girelim. Ee, yapıştır dedim. Kodumuz bu. Ee, S S alabilirsiniz isterseniz. Kod E D yirmi iki K T iki G R Q D Y. Bunların hepsi büyük olması gerek ve kodları Free Fire Reward'dan giriyorum arkadaşlar. Ee, hemen confirm diyelim. Bakalım ne gelecek. Evet, geldi. Ee, isterseniz oyundan bakalım ne gelmiş. Lobiye geldik. İsterseniz bakalım ne gelmiş. Ee, o scar aşk tanrısı gelmiş. Benim zaten Scar'ım var. O yüzden çok da gerek yok. Ee, Evo Scar'ım var. İsterseniz tamam diyelim. Kasamızdan açalım. Ee, şu ney kutusu? Ha, bende zaten bu vardı. Kadını yok. Açalım hemen ikisini. He, güzel. Bir şey çıkmadı. Bir tekli basalım. Tekrar ikili. yedi günlük güzel. Şu A K'mizi de açalım hemen. yirmi dört saat. Bu da güzel. Ee, şunu da açalım. Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.